Bu hafta sonu gerçekleri yüzümüze, öyle tokat gibi falan değil yani. Balyozla yüzümüze gerçekler çarptı sevgili izleyenler. 3 tanesini seçtim. Ülkemizin durumunu bilelim, gerçeklerin farkında olalım, ona göre hamlemizi yapalım. Yani gelişmekte olan bir ülkeydik. Avrupa Birliği'ne girme ümidimiz vardı, heyecanımız vardı bir zamanlar. Ciddi ciddi bunları konuşuyorduk. Kopenhag kriterleri vesaire diyorduk. Vizesiz giriş Avrupa'ya, bunlardan bahsediyorduk. Ama geldiğimiz nokta şu. Enflasyonun rakamının TÜİK tarafından kaç olarak açıklandığının ne önemi var şu haberden sonra? Bir baba çocuğuyla birlikte arabada yaşıyor. Sokağa çıkma yasağı var. Polisler arabayı durduruyorlar. Bu saatte ne işin var dışarıda? Gidecek bir evi yok adamın. Çocuğuyla beraber arabada yaşadığını söylüyor. Adama sokağa çıkma yasağını ihlal ettiği için bir ceza kesiyorlar. Sonra arabanın sigortası yok, bir ceza da onun için kesiyorlar. Arabanın muayene süresi geçmiş, bir ceza da onun için kesiyorlar. Adamın ehliyeti yok, bir ceza da onun için kesiyorlar. Toplamda 6.000 lira ceza. Bu 6.000'in içine büyük ihtimal çekici parası da dahildir. Ve haberin son cümlesi şuydu sevgili izleyenler. Adam çocuğunu da yanına alarak yürüyerek uzaklaştı. Haberin şöyle devam etmesini o kadar çok isterdim ki polisler görevlerini yaptılar. Sonra babayla çocuğun durumuna çok üzüldüler. Valiliği konu hakkında bilgilendirdiler. Ya da kaymakamlığı ya da belediye başkanlığını ya da emniyet müdürlüğünü konu hakkında bilgilendirdiler. Baba ve çocuk hakkında kalıcı bir çözüm bulunana kadar onlar için polisler kendi aralarında para toplayıp babayı ve çocuğu uygun bir otele yerleştirdiler. Haberin böyle devam etmesi zor muydu sizce? Bakın fotoğrafta 4-5 tane polis görüyoruz sadece fotoğrafta. Bu adam gerçekten evi olmadığı için çocuğuyla birlikte arabada yaşıyorsa, orada bulunan bir insan, orada bulunan 5 insan, 10 insan nasıl olur da buna göz yumabilir? Nasıl olur da bunu görmezden gelebilir? Nasıl olur da bunu kendi içinde çözmez? Radar kamerası değiliz, fotoğrafı çekti, cezayı kesti. Hayır, biz insanız. Sokağa çıkma yasağının suratımıza çarptığı başka bir acı gerçek. Gaziantep'te sokağa çıkma yasağından haberi dahi olmayan bir ayakkabı boyacısı bomboş caddede müşteri bekliyor. Şaşırıyorlar. Hayırdır abi, ne işin var dışarıda bu saatte diyorlar. Bak sokağa çıkma yasağı var. Hem sokağa çıkma yasağını ihlal etmiş hem de bomboş caddede müşteri bekliyor. İnsan yok. Ha diyor ki evde televizyon yok, o yüzden sokağa çıkma yasağından haberim bile yok benim. Olayı duyan müthiş şefkatli merhametli Gaziantep Belediye Başkanı Fatma Şahin hemen Twitter'dan tweet attı. Twitter'da kendisi yazdı bunu bakın. Vatandaşımızın haber izleyememe sorununu çözeceğiz diyor. Bundan sonra haberi olacak sokağa çıkma yasağından. Ne yapacaklar? İş mi buluyorlar? Yo, televizyon alıyorlar. Elektriği var mı? Elektrik faturasını ödeyebiliyor mu? Halktan o kadar kopmuşlar ki. İnsanların yaşadığı gerçeklikten o kadar kopmuşlar ki. Televizyon alıyorlar. Yine Allah'tan adama ceza kesip boya sandığına el koymamışlar. Bu da olabilirdi. Diyorum ya, biz fakir bir ülkeyiz. Dönüp dönüp bu gerçekler yüzümüze çarpıyor. Binlercesinden bir tanesi. Ülkenin ekonomisi iyi olmadıktan sonra, ülkenin ekonomisi sömürülmekten kurtulmadıktan sonra böyle haberleri daha çok göreceğiz.
Ankara'da bir binanın bodrum katında ses telleri alınmış 68 köpek bulundu. Ses telleri alınmış 68 köpek bulundu. Hatırlarsanız birkaç hafta önce söylemiştim. Eğer hayvanlar düşünebilselerdi, hayvanlar konuşabilselerdi, yavrularına şeytanı insan gibi tasvir ederlerdi. Yani bir anne köpek, bir anne ceylan, bir anne kedi yavrusuna şeytanın ne olduğunu anlatırken tam olarak insanı tarif ederdi. Feci şekilde öldürülmüş, işkence edilmiş, ayakları kesilmiş, kuyruğu kesilmiş, zavallı kediler, köpekler görüyoruz, hayvanlar görüyoruz. Çünkü cezasızlık var sevgili izleyenler. Bu görüntü burada dursun, hiç dokunmayalım bu görüntüye. Ses telleri alınmış zavallı o masum köpekleri orada görmeye devam edelim. Gercüş'ten bir haber geldi. 27 erkeğin 15 yaşında bir kız çocuğuna tecavüz ettiklerine dair bir haber geldi. 15 yaşında bir kız çocuğu. Onun da ses telleri alınmış. Onun da konuşmasına izin vermiyorlar. Mecazi söylüyorum. Onun da sesini kısıyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü Musa Orhan diye bir tecavüzcü vardı. Şu an elini kolunu sallayarak geziyor. Katiller falan televizyonlara, canlı yayınlara çıkıyorlar. Rahat rahat bunları anlatıyorlar. Ama Gercüş'te 15 yaşında bir kız çocuğu karın ağrısı şikayetiyle hastaneye gidiyor. Hamile olduğu öğreniliyor. Sonra gerçekler ortaya çıkıyor. Bu 27 kişinin içinde sevgili izleyenler yine kamu görevlileri var. Yine uzman çavuş, yine polis, yine memurlar, yine birileri var. Ama Musa Orhan'a dokunamayan adalet, dokunmayan adalet diğer tecavüzcülere, diğer katillere, diğer hırsızlara, diğer zalimlere cesaret veriyor. Biz fakir bir ülkeyiz sevgili izleyenler. Gerçekleri bilelim ve bununla yaşamaya alışalım. Bakın şu anda fotoğrafta da gördüğünüz üzere çok dramatik bir fotoğraf bu. Bir Türkiye fotoğrafı. Asgari ücret için ilk toplantı yapılıyor. Sayın Bakan da şimdi kamerayı aşağı indirse, yüzünün tam görünmesini istese benden hesap edin. Arkada Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanının o görünmüyor. Kendisi tam görünürse Cumhurbaşkanı görünmeyecek. O yüzden ben böyle aşağıda durayım ki Sayın Cumhurbaşkanımızın da arkada olduğu görünsün falan diye kamerayı da garip bir şekil vermişler. Yani asgari ücret görüşülüyor falan, bakan bir açıklama yapacak ama biliyorsunuz hiçbir bakan Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla demeden cümleye başlayamıyor. Depremzedelere yardım edeceklerse de Cumhurbaşkanımızın talimatıyla gidiyorlar. Orman yangınına müdahale edilecekse de Cumhurbaşkanımızın talimatıyla oluyor. Bir bardak su vereceklerse de Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla bir bardak su getirdik falan diyorlar. Peki neden fakir bir ülkeyiz? Bakın bunu şey olarak söylemiyorum, mecaz olarak söylemiyorum. Yoksulluk sınırının 8 bin liranın üzerinde olduğu bir Türkiye var şu anda. Yoksulluk sınırı 8 bin liranın üzerinde. Ama asgari ücret için konuşulan rakam ne? Mesela Kılıçdaroğlu diyor ki en az 3100 lira olmalıdır diyor. İktidar bundan daha aşağıya çekecek otomatikmen. Yani moralinizi bozmak için falan söylemiyorum ama gerçeğimiz bu. Buna fakirlik denir. <laughs> Fakirlik de denmez. 8 bin lira kazanıyorsanız fakirsiniz. 3100 lira kazanıyorsanız nesiniz? Ne oluyorsunuz? 8 bin olsun. İsraf etmesinler. Saraylara yatırmasınlar. Makam arabası almasınlar. Bizim ülkemizin durumu budur. Yapacak bir şey yok. Böyle hayal aleminde yaşamayalım. Kendimize pembe tablolar çizmeyelim. IMF'e borç veriyoruz. 156 ülkeye korona yardımı yaptık. Çok güçlüyüz. Mesela CHP'li belediyeler başlasınlar. İyi Partili belediyeler, muhalif belediyeler öncelikle örnek olsunlar. İsraf her şeyi kessinler. Kendilerinden önceki belediyelerin yaptıkları israfları, yolsuzlukları tek tek milletin önüne sersinler.
Desinler ki sevgili vatandaşlarımız, sizlerden şu kadar şu kadar şu kadar çalmışlar. Biz bunların hepsini iptal ediyoruz. Ve ülkede adalet olmayabilir. Hukuk düzgün işlemiyor olabilir ama biz bunların tamamını yargıya götüreceğiz. Kayıt altına alınsın. Bakın böyle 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 yolsuzluklar var. İktidarı bir şeye mecbur etmek lazım. İktidarı bir şeye böyle sürüklemek lazım, iteklemek lazım. Kendileri isteyerek yapmıyorlar bunu, gönüllü yapmıyorlar. Ne israftan vazgeçiyorlar, ne görgüsüzlükten vazgeçiyorlar. Yeni saraylar, yeni saraylar. Neden? Ülkemizin itibarı için. Cumhurbaşkanı yardımcısı 10 milyonluk Mercedes'e biniyor. Neden? Devletin itibarı için biniyormuş. İlk paylaştığım haberi görün, hatırlayın. Çocuğuyla birlikte arabada yaşamak zorunda olan baba. Ama diğer taraftan sadece bir bakanlığın araştırma geliştirme bütçesi ARGE, Ulaştırma Bakanlığı'nın ARGE fonunda biriken 3.1 milyar liranın 2.8 milyar lirası nerede? Bakan da bu konuya herhangi bir cevap veremiyormuş. Çünkü o da anlamıyor. Hemen bakın bu haberin orada da Çin'e gidecek olan tren var. Çin'e ihracat treni gönderiyoruz. Allah Allah mehterle uğurlarsınız. Sonra dolandırıp gelirler. Evet, tam anlamıyla dolandırmayı her anlamda başarıyorlar. Şöyle bir tur attırırlar trene, geri getirirler. Böyle bir şey olmazsa olmazdı. Çünkü 9 aydır 10 aydır Sağlık Bakanı'nın gerçeği saptırmalarıyla, hani yalan demeyeyim diyorum ama bizden gerçekleri gizlemesiyle gerçekten koronavirüs mücadelesinde bütün dünyaya ders olacak ibretlik bir mücadele ortaya koyuyoruz. Üst üste skandallar, saçmalıklar, abuk subuk önlemler, ne anlama geldiğini bilmediğimiz sokağa çıkma yasağı saatleri, zamanlamaları, yani resmen yangına benzin döküyoruz. Resmen koronavirüsün yayılması için koronavirüse gollük paslar attılar yani. Çin aşısına onay verecek kurumun başkanı ortopedi uzmanı çıkmış sevgili izleyenler. Ya şu güveni hissetmek istiyor insanlar. Hayatlarının, sağlıklarının, ailelerinin hayatlarının söz konusu olduğu bir yerde güvenli bir şekilde o aşıyı vurdurmak istiyorlar. Peki 10 ayda bize 100 tane, 1000 tane yalan söyleyen bir Sağlık Bakanı'na aşı konusunda nasıl güvenebileceğiz? Güvenebilecek misiniz? Hele hele şu haberi gördükten sonra nasıl ikna olacaksınız? Aşı kötüdür falan demiyorum. Belki aşı güvenilirdir. Biz aşıdan ziyade hükümete güvenmiyoruz. Hükümetin bize doğruyu söylediği konusunda şüphelerimiz var. Yoksa aşı güvenilir olur. Bilim başka bir şeydir. Bilim başka bir yoldan ilerler. Kemal Kılıçdaroğlu dinlendiğini, telefonlarının dinlendiğini iddia etmiş. Süleyman Soylu da tepki göstermiş. Açıklama iftiradır, bühtandır. Benim buradan çıkardığım sonuç kesinlikle doğru. Kemal Kılıçdaroğlu'nun iddiasından bağımsız, Süleyman Soylu'nun inkarından bağımsız bir şey söyleyeceğim. Siz gerçekten bu kadar paranoyak olan bir iktidarın kendi damadını bile bir aydır nerede Berat Albayrak? Daha bir ay önce Hazine ve Maliye Bakanı olan adam ortalıktan kayboldu. İstifa etti, ettirildi, görevinin affını istedi, ortadan kayboldu. Adam yok. Adamın Instagram hesabını, Twitter hesabını falan filan çökerttiler, kapattılar. Adam hiçbir yerden açıklama yapamadı. Şimdi biz böyle bir hükümetin ana muhalefet liderini dinlemediğini düşüneceğiz. Ya bırakın ana muhalefet liderini ya. Sokakta konuşan adam, mikrofona konuşan adam konuşmaya korkuyor. İnsanlar birbiriyle telefonla konuşmaya korkuyor.
Adaletsizliğin, cezasızlığın, hukuksuzluğun faturasını ne yazık ki savunmasız, gariban, masum insanlar ödüyor. Ve masum canlılar ödüyor. Cezasızlığın faturasını dağdaki yaban keçisi, Anadolu'daki ormanlar, Karadeniz'deki yaylalar, Ege'deki kıyılar, Salda Gölü, İnşallah daha kötüye gitmez de bir yerden, bir yerden bu uçurumun ucundan döneriz ve bunu da bilmem ne siyasi partisi yok bilmem ne topluluğu falan için istemiyorum. Kimi kimsesi olmayan, kimseye de zararı olmayan bu ülkenin gariban vatandaşları için istiyorum. Adını sanını bilmediğimiz. Hani o Bodrum'da ses telleri alınmış köpekler vardı ya. Yani ses telleri alınmış milyonlarca insan yaşıyor bu ülkenin bodrumlarında.